Olimpist. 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 Olimpist.
Evet.
Malzeme listemi vereyim. Ustamızla beraber yine harika bir yemek hazırlıyoruz. Çok değişik sunumlarda ve farklı bir lezzette olacak, buna emin olun. Sebze kurulu, kayısılı pilav yapacağız efendim. Hem sebze kurusundan hem de kayısı kurusundan harika bir pilav hazırlayacağız. Malzeme listemiz beş yüz gram pirinç, yüz gram sebze kurusu, elli gram kuru kayısı, yüz gram tereyağı ve bir tatlı kaşığı tuz. Ne kadar güzel olacak.
Evet. Elinize sağlık Ayşegül Hanım. Şöyle sebze kurumuz, şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi hemen hemen on çeşide yakın sebzemiz var.
Evet efendim.
Ispanağından tut, ondan sonra biber, domates ve e, pırasa.
Şöyle göstereyim.
Farklı sebzeler, bol bol sebze var içinde. Biber, kırmızı biber, yeşil biber. Şöyle gördüğünüz gibi kurutulmuş bir şekilde. Ben sadece ne yaptım? Ufaktan bir
Evet, ben nane görüyorum.
Evet, suyla, evet, kuru nane
Şöyle göstereyim isterseniz. Nane görüyorum usta, pırasa görüyorum.
pırasa.
Ondan sonra domates görüyorum. Şu gördüğüm galiba bu ne, pancar mı usta? Sanki pancar.
Bir, evet, e, kırmızı biber var.
Evet.
Etli biber diye, evet.
Kırmızı biber var. Evet, etli biber diye tabir ettiğimiz kapya biber, havuç. Ne kadar güzel bakın. Bu sebze kurusunu yine böyle tabii.
Ama çok da güzel bir kokusu var. Hiç kokladınız mı şöyle?
Hı hı. Çok zaten <coughs> hem kokladım.
Şöyle bakın, çok farklı bir şey var.
Şimdi benim biraz hassasiyetim var ama hakikaten bakın hem kokusu güzel hem lezzeti harika. Ee, daha önceki programlarda biz bunu bulgur pilavında yapmıştık değil mi?
Evet.
Çok güzel olmuştu. Bugün de evet bugün de pirinç pilavından yapacağız.
Çorbasını yapmıştık. Bulgur pilavını yapmıştık.
Yine güzel olacak. İnşallah bakalım, bekliyoruz sabırsızlıkla tabii ki.
Evet. O zaman ne yapalım?
Bunu ne yapacaklar?
Tekrardan şöyle.
Nereden temin edecekler? Bir daha hatırlatalım istersen.
Tamam. Normal e, yöresel malzemeler satılan yerlerde bulabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Yöresel, evet. Hı hı. Yöresel marketlerde, yöresel yine ürün satan yerlerden temin edebilirsiniz sebze kurusunu. Bunu ıslatacaklar değil mi usta?
Evet, bu yöresel yerlerde bir de ben e, şöyle bugün bir şey getirdim Ayşegül Hanım.
Evet.
Şöyle size verelim bakalım siz nasıl olduğunu çözebilecek misiniz?
Evet, şöyle kırmızı boyayla boyanmış.
<laughs>
<laughs> Harika bir bulgur, şöyle bakın. Evet, çok güzel.
Evet, bu domatesli bulgur.
Görüyor musunuz neler yapıyorlar neler.
Evet.
Artık her şeyi bulabiliyoruz efendim.
Kırm- kırmızı mercimek gibi sevgili izleyicilerim ama bulgur bu. Domatesli bulgur diye alabiliyorsunuz. Yöresel malzeme satılan yerlerde bunları da bulabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde farklı bir kokusu var, farklı bir tadı var.
Evet. İnşallah bunu da ilerleyen günlerde yapacağız.
Evet, yapalım. Sevgili izleyicilerimiz görsün diye.
<coughs> Evet, ellerine sağlık usta.
Teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yapacağız? Tekrardan robotumuzun altını açtık. Tekrar tepsi bölümü bizim için çok büyük bir avantaj, çok büyük bir kolaylık ve güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde ve kolay pişirimler sağlıyor. İçinde her şeyi yapıyoruz ve çok güzel bir şekilde bunları yaptığımız şeyleri çok güzel bir şekilde yapıp hazırlayıp sunuyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? Bize kolaylığı, rahatlığı ve pirincimizin tane tane düşmesini sağlıyor. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Şöyle zeytinyağımızı şöyle robotumuza dökelim.
Evet, dökerken
Robotumuza ne yapalım? Şöyle hemen pirinçlerimizi de içine ilave edelim.
evet pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde ne yapacağız?
Evet.
Yağımızda kavuracağız. Zeytinyağı, tereyağı hiç fark etmez. İstediğinizi tercih edebilirsiniz.
Evet. Şöyle siz yavaş yavaş karıştırın.
Evet, şöyle bir karıştırayım ben.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, pirinçlerimiz kavrulana kadar ben de şöyle kayısıları hemen şöyle güzelce bir şekilde bir doğrayayım. Bir hazırlık yapalım.
Kayısılarımız bu arada usta yumuşak gördüm ben. Islattın galiba onları.
Evet, bir yıkamıştım Ayşegül Hanım.
Hı hı.
Sebzemizi de ıslatıyoruz değil mi usta? Yoksa yıkayıcı, yıkamamız yeterli mi?
E, ıslatıyoruz sebzemizi e, ama e, kayısımızı yıkıyoruz.
Evet.
Çünkü ister istemez e,
Doğru, aslında sebzeyi yıkarsak bu sefer bütün vitamini gidecek.
e, vitamini gidecek.
Doğru.
Onu, onu sadece bir ıslatıyoruz. E, neden ıslatıyoruz? Daha yumuşak olsun diye sebzelerimiz. Çünkü o kuru bir şekilde olduğu için yumuşaması için onu güzelce bir ılık su da olabilir veyahut da soğuk suyla da ıslayıp hazırlayabilirsiniz.
Hı hı.
Kenara koyabilirsiniz. Şimdi biz de ne yapıyoruz? Şöyle hemen güzelce bir şekilde kayısılarımızı doğramaya devam edelim. Evet.
Evet, kayısı da özellikle zaten biliyorsunuz, e, bağırsaklarımızı çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Özellikle kabızlık problemi çeken varsa ne yapacaklar? Sabah aç karnına uyandığınız zaman yemek yemeden iki üç tane kayısınızı şöyle bir yiyin aç karnına. Ondan sonra üzerine de, e, bir iki bardak su içerseniz inşallah bu probleminiz ortadan kalkar.
Evet. Siz ne yaptınız Ayşegül Hanım? Bayrama bir hazırlık yaptınız mı?
Bayrama hazırlık usta, inan var ya, evde şu an bayrama hazırlık telaşı, temizliği başladı. Yavaş yavaş temizliğe başladık.
Temizlik haftası başladı diyorsun.
Perdeler indi. Camlar yavaş yavaş silinmeye başlandı. Ondan sonra halılar, e, zaten böyle yıkanmış, hazırlanmıştı. Çünkü biliyorsun yaz mevsiminde çok ben evde halı sermiyoruz biz fazla. Böyle küçük halılar, kilimlerle geçiştiriyoruz. Çok sıcaklık veriyor çünkü. O yüzden ne yapıyoruz? Güzel böyle kışlık halılarımızı yıkayıp onları kışa doğru, böyle bayramlara kışa doğru saklıyoruz. Onlarda bir problemimiz yok. İnşallah onları güzel bir şekilde sereceğiz. Ondan sonra e, bayrama iki üç gün kala da artık yemek hazırlama telaşı başlayacak.
Başlayacak diyorsun.
Evet, yöresel yemekler biliyorsunuz herkesin kendi yöresine ait çok güzel yemekleri var. Bayramda özellikle bunların telaşı, bunların hazırlanması, e, sürüyor iki üç günde. Onlara başlayacağız. Öyle yani.
Aslında bayramın manevi havası da çok farklı oluyor.
Tabii ki çok güzel.
Atmosferi çok farklı oluyor.
Ramazan bayramının, e, maneviyatı ayrı, kurbanınki ayrı değil mi?
Evet.
Çok güzel oluyor gerçekten. Özellikle Allah nasip ederse inşallah böyle güzel bir şekilde herkese Rabbim hayırlısıyla, borçsuz, harçsız, e, kazasız, belasız güzel böyle kurbanlarını kesmeyi de nasip etsin diyoruz.
Evet, kazasız, belasız. Amin.
İnşallah böyle ne yapacağız? Kurbanlar kesilirse hakkıyla yerine getirelim ibadetimizi. Elimizden geldiğince güzel yerlere, gerçekten dağıtılması gereken yerlere dağıtmaya özen gösterelim. Böyle güzel bir bayram geçiririz diyorum inşallah.
Evet. Şöyle hemen biz de ne yaptık? Kayısılarımızı güzelce bir şekilde doğradık. Şu anda hazırladık. Ondan sonra seninle şimdi beraber bir güzel bir pilavımızı yapalım.
Evet, ben şöyle bir pirinçlere bakmaya gidiyorum.
Çay yaptınız. Çay bile ısmarlamıyorsunuz Ayşegül Hanım. Niye böyle yapıyorsunuz? Evet, şöyle yan çal.
Çalışın diye usta.
<laughs>
<laughs> Yemeklerden bizleri mahrum bırakmayın, böyle aralıksız bir şekilde yemek yapın diye herhalde ben bunu yapıyorum.
Evet. Şöyle az bir şey. <laughs> Şekerimizi ilave edelim.
Şimdi inşallah ikram edeyim size.
Tuzumuzu alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Tabii ki. Evet, tuzumuzu şöyle alalım.
Şimdi şunu görebildiniz mi Ayşegül Hanım? Hani normalde biz evde olsun veyahut da farklı yerde olsun veyahut da nerede olsa olsun. Pilav yaptığımız zaman pirinci kavururken evet hem yanıyor, kuruyor ve bir de biliyorsun kavrulması çok geç oluyor.
Yanıyor. Kuruyor. Çok çünkü şey yap, dikkat etmemiz lazım. Evet.
Yarım saatte ancak kavruluyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Ama bunda öyle bir şey yok. Farkındaysan içine pirinçlerimizi ilave etmemiz kaç dakika oldu? beş dakika olmadı. Şu anda pirinçlerimiz çok güzel bir şekilde kavruldu sevgili izleyicilerimiz.
Olmadı.
Hemen şu anda suyunu versek bile şu anda hazır bir şekilde. Biz de ne yaptık? Sebzelerimizi hazırladık şöyle. Kayısılarımızı hazırladık. Şimdi tuzumuzu verdik. Az bir şey şekerimizi, az bir şey daha karıştıralım. Sıcak suyumuz da kaynasın. Ondan sonra sıcak suyumuzu ilave edelim.
Evet. Sonra sebzemizi ve ne yapacağız?
Pilavımız hazırlanmış olacak.
Kayısımızı ilave edeceğiz.
Evet.
Kuru kayısılı, kuru sebzeli harika bir pirinç pilavı hazırlıyoruz. Bu arada usta şimdi pirincin tadı güzel tabii ki ama şunu söylemek istiyorum, aşırı tüketmeyelim.
Çok fazla tüketmeyelim. Evet.
Çok fazla tüketmeyelim çünkü biliyorsun şeker oranı çok pirinçte. Özellikle yine işte şeker hastaları, tansiyon hastaları ve e, kilo problemi yapıyor. Tabii ki yiyelim. Bu bizim tabii ki kültürümüzün çok güzel yine bir şeyi, e, yemeği. Allah bizlere göndermiş, şükredeceğiz her haliyle.
Amenna. Evet.
Ama şu var biliyor musunuz usta bak. Şimdi biz ne yapacağız? Onun olumsuz etkisine kadar olsa da biz çok güzel şeyler ilave edeceğiz. Ve yine tabii ki ne yapacağız? İnşallah böyle şifalı bir hale getireceğiz.
Şifalı bir hale.
Kullandığımız malzemeler çok önemli o yüzden.
Evet. Aslında bunu mesela sevgili izleyicilerimiz evde yaptığı zaman buna ne yapabilirler? Farklı şeyler yapabilirler, koyabilirler. Havuç koyabilirler, ondan sonra patlıcan, ondan sonra kabak veyahut da farklı farklı bezelye, ne isterse farklı sunumlar yapabilirler.
Bezelye, domatesli de olur.
Domatesli yapabilirsiniz. Onu farklı sunumlar biz biliyorsunuz sevgili sürekli yapıyoruz, deniyoruz. Siz de aynısını yaparsanız hem ona vitamin katmış olacaksınız hem de farklı bir pilav e, tatmış olacaksınız.
Tabii bir de vitamini de artar. Mesela ben bir örnek vereyim sizlere. Bizim e, yöremizde kaburga dolması çok yapılır. Kaburga dolmasının tabii ki içine ne hazırlıyoruz? E, pirinçten iç pilav yapıyoruz. Bir de biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ayrı bir yerde, kaburga dolmasından ayrı bir yerde bulgur pilavı yapıyoruz usta.
Evet.
Ve onu servis ettiğimiz zaman tabağın içerisine alt bölüme biraz bulgur pilavı, üzerine de iç pilavımız gelecek şekilde servis ediyoruz. Böylelikle hem lezzetli oluyor hem de tabii ki hiçbir şekilde pirincin o olumsuz etkileri bizi etkilemiyor.
Etkilemiyor.
Yani bunu aslında yemeği yine e, e, olumlu bir şekilde değil mi usta? Vitaminli bir hale getirmek yine bizim elimizde.
Bizim elimizde tabii. Şu anda hemen kavruldu gördüğün gibi Ayşegül Hanım.
Böyle de hazırlayabilirler.
Daha beş dakika olmadı.
Kavruldu evet. Suyumuzu ata, e, ilave edebiliriz bence.
Evet, şu anda hazırlanıyor. Evet, şimdi pirinç zaten şöyle baktığın zaman o kendini zaten belli eder.
Tane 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 evet.
Kavrulup kavrulmadı. Sevgili izleyicilerim, şu anda pilavımız kavruldu, pirincimiz kavruldu. Biz de ne yapıyoruz?
Sıcak suyumuzu hemen şöyle alalım.
Tabii şöyle de anlayabilirler kavrulduğunu. Şimdi pirinçler bembeyaz attığımız zaman biliyorsunuz ama kavruldukça şeffaf bir renk alıyor.
Evet.
Böyle kristal renk diyoruz ya, kristal bir hal alıyor, şeffaf bir hal alıyor. Oradan da zaten pirincinizin kavrulduğunu anlarsınız.
Kavruldukça yavaş yavaş topaklaşmaya başlar.
Hı hı. Evet, doğru.
Tam topaklaşma başlamadan hemen ne yapabiliriz? O zaman suyumuzu verebiliriz Ayşegül Hanım. Şimdi evet şöyle kaynar suyumuz da şu anda hazır. Ama pirincimize sevgili izleyicilerimiz su verirken kesinlikle suyumuz kaynar bir şekilde olma, olması lazım. Ben suyu vereyim de pirinçle beraber ısınsın, kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Pirincimiz bu sefer hem e, lapaşa, lapalaşacak hem de hamurlaşacak, onun için evet.
Güzel olmuyor. Tadı bile güzel olmuyor. Yani bir, bu hataya ben herkes düşmüştür. Bir iki defa düştüm. Hakikaten çok kötü oluyor. O yüzden dediğiniz gibi sıcak su.
Ta, şu,
Suyumuzu ilave ederken bir de biz bir telefonumuz var. Evet, ne yaptık? Şöyle pirinçlerimizin üzerine suyumuzu ilave ettik.
suyumuzu.
Her zaman ne diyoruz?
Evet.
Pirinç pilavımızda suyun miktarı bire bir olacak efendim. bir kilo pirince bir kilo su. Sebzelerimizi ilave ettik. Güzel karıştırdık. Kayısılarımızı da doğramıştık. Onları da ilave ettik. Karıştırdıktan sonra şimdi ne yapacağız?
Şöyle kapağın.
Muhteşem robotumuzun muhteşem kapağını <laughs> kapatıyoruz.
Evet, muhteşem. Muhteşem yüzyılın buluşu diyelim Ayşegül Hanım, biliyorsun.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsunuz. Ve e, pişmeye bırakıyoruz.
Evet, şöyle kapağını kapatıyoruz. Hem hem pilavımız güzel bir şekilde hem hızlı bir şekilde demlenecek ve tane tane düşecek. İçine toz, toprak hiçbir şey de girmeyecek. Pişimi de çok hızlı oluyor, çok kolay oluyor. Şöyle kapağını kapatın.
Evet, siz hep bana veriyorsunuz. Ben de o zaman size ödül olarak bunu veriyorum. Kaşığımızı <laughs> veriyorum.
Evet, bunu ömür boyu sak bunu ömür boyu saklayacağım Ayşegül Hanım.
Hep diyorsunuz ya Ayşegül Hanım sizlere bu kaşığı vereyim diye. <laughs>
De pilavımıza bakalım. Pilavımız ne alemde? Şöyle hemen kapağını açıyoruz.
Evet, çok güzel demlendi.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim, şu anda pilavımız demlendi. Tane tane güzelce bir şekilde pişti. Hemen şöyle bir alalım. Ne yapalım? Şöyle tezgahımıza koyalım. Evet. Şimdi ben sevgili izleyicilerim şöyle bir bakayım ya pilavımıza. Hemen gördüğünüz gibi ocakta aldık. Şöyle ufak bir dokunmayla hemen görürsünüz. Pilavımız nasıl tane tane düştüğünü şöyle bir görün sevgili izleyicilerimiz. İçinde bol kayısı var. Bol sebze kurusu var. Hemen şöyle kenardan. Daha hiç dinlendirmedi pilavımızı. Aldığımız gibi bu da bizim robotumuzun ne kadar kullanışlı olduğunu ve bize ne kadar kolaylık sağladığını gösteriyor sevgili izleyicilerimiz. Hemen şöyle bir ufaktan toparlıyoruz. Ondan sonra şöyle kenarlarına gelecek şekilde şu anda pilavımız tane tane harika bir şekilde hazırlandı. Şöyle kenara koyalım. Biz de şöyle hemen Ayşegül Hanım'a doğru gidelim.
Evet, irmiğimiz hazır usta bakın.
Bakalım ne yaptınız?
Çok da güzel.
Ne diyoruz? Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar, güzel günler diliyoruz. Yarın aynı saatte inşallah yine ekranlarınızın başında bizleri bekleyin. Bizler tabii ki tezgahımızın arkasında yine güzel yemeklerle, güzel lezzetlerle tabii ki onları bekliyor olacağız.
Sizleri bekliyor olacağız değil mi?
Hayırlı akşamlar, afiyet olsun diyorum efendim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine güzel bir günün sonuna geldik. Bu güzel olması sizden kaynaklanan bir şeydir. Yarın görüşmek dileğiyle diyoruz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.